Herkese selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte glutensiz ekmek yapımını deneyeceğiz. Dışarıdaki ekmeklere göre baya baya bir farklı bir tadı oluyor. Çok lezzetli oluyor. Çölyak hastalar için, gluten diyeti yapanlar için ve gluten hassasiyeti olanlar için evimizde yapabileceğimiz çok harika, çok lezzetli bir tarif. Şimdi bunun için ilk olarak mayamızla başlıyoruz. Mayamızı da glutensiz mayadan kullanıyoruz. 1 litre sütümüz var burada. Mayamızı 1 litre sütümüzün içine şöyle ilave ediyoruz. Onun üzerine 3 kaşık kadar toz şekerimiz var. Toz şekerimizi döküyoruz. Maya, şeker ve süt karışımını, bu arada sütümüz ılık bir süt. Çok sıcak ya da çok soğuk olmayacak. Çok soğuk olursa mayamızın mayalanmasını gecikir, hamurumuzun mayalanması gecikir. Sıcak olursa da bu sefer de mayamız pişer ve hamurumuz kabarmaz, hamur olur. İçi de hamur olur. Şöyle birazcık çırptıktan sonra mayayla ikisini birlikte şöyle bir kenara alıyoruz. Önce sıvılarımızı karıştırma kabımıza alıyoruz. Bunun içinde maya, süt ve şeker karışımı var. Bunu karıştırma kabımıza aldıktan sonra şöyle bir bardağa yakın, bir çay bardağına yakın hakiki zeytinyağımızı içine ilave ediyoruz. Daha sonra bir adet yumurta kırıyoruz içine. Ve bunları şöyle bir çırpalım öncelikle. Karıştırmamızı bitirdikten sonra glutensiz ekmek unumuz var. Siz herhangi bir markayı kullanabilirsiniz. Bizim elimizde şu an bu olduğu için bundan kullanacağız. Glutensiz ekmek unumuzu sıvı karışımımızın içine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Fakat hepsini bir koymayalım. Çünkü bu normal ekmek hamurlarına göre biraz daha cıvık olacak, sert olmaması için. Kek hamurundan birazcık daha koyu. Fakat krep hamurundan da biraz daha koyu, akışkan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi bunu şöyle birazcık döktükten sonra 1 kiloya, burada 1 kilo glutensiz ekmek unumuz var ve bunun yarısına yakınını döktüm. Şu anda karıştırmaya başlıyorum tekrardan.
Gördüğünüz gibi daha çok cıvık bir kıvamda. Hemen hemen 1 kiloya yakın unu alıyor bu. Yine de kontrollü dökmekte fayda var. Tekrardan birazcık daha döktük. Ve karıştırıcımızı içine indiriyoruz. Henüz cıvık. Unu hepsini yer. Bu sıvı karışım. Verdiğim ölçülerle tam 1 kilo unu komple döküyoruz içine. O zaman tam kıvamında oluyor. Ve indiriyoruz ve başlıyoruz çalıştırmaya. Tam bu aşamada 1,5 kaşığa yakın tuzumuz var. Bunun içine tuzumuzu da ilave ediyoruz. Evet canlar, hamurumuz homojen bir kıvama gelene kadar iyice karıştırdık. Şöyle cıvık bir hamur oluyor gördüğünüz gibi. Çok koyu bir hamur olmasını beklemeyin. Bu glutensiz unların hamurları böyle oluyor. Fakat dışarıda satın aldığınızla bu evde yaptığınız arasındaki farka siz bile inanamayacaksınız yani. Bu sayede de Master Made Pro Chef'in denemiş olduk. Hiç titreme yok, sallanma yok. Gayet güzel bir şekilde hamurumuzu çırptı. Hiç zorlanmadı ve bayağı bir ağır bir hamur bu. Bayağı yoğun bir hamur. Şöyle hamurumuzu alıyoruz ve borcamımızın içine döküyoruz. Biraz yapışkan bir hamur oluyor. Bunu da suyla etrafını düzelteceğiz. Ben bu ekmeği sürekli yapıyorum. Bu normal baton kek kalıbı olan borcam. Çok büyük bir borcam değil. Şu da biraz daha büyüğü. Bununla hemen hemen iki kalıp, zaten bu kalıpta oluyor. Normal ekmekler gibi yapamıyoruz bunu. Biraz daha cıvık olduğundan dolayı elle şekil verilmesi çok zor. Elle oynamamız çok zor bununla. Poğaça kıvamında yumuşacık bir ekmek oluyor.
Bunları böylece kalıplarımıza boşaltıyoruz. Şimdi bu hamuru düzleyebilmemiz için karıştırma kabımızın içine birazcık su alıyoruz. Şöyle spatulamızın arka tarafıyla hamurumuzu düzlüyoruz. Normalde bunu bir kişi hemen hemen bir hafta yiyebiliyor. Bir haftadan da fazla gidebiliyor. Bunu pişirdikten sonra derin dondurucuya atıyoruz. Poşetleyip, dilimleyip derin dondurucuya atıyoruz ve yiyeceğimiz zaman çıkartıyoruz. Isıtıp öyle ya da direkt çözülmesini bekledikten sonra da normal ekmek gibi de yiyebiliyoruz. Evet, isteyen üzerine susam, çörek otu atabilir. Fakat ben bu sefer böyle tercih edeceğim. Evet, hamurlarımızı bu hale getirdikten sonra fırınımıza gidiyoruz. Fırınımızı 50 dereceye ayarlıyoruz. Ve fırının içinde hamurlar ısınıp birazcık kabarmasını sağlamak için, bu pişmesi için değil. Daha sonra 180 derecelik fırında derecesini yükseltiyoruz ve 180 derecede bir saate yakın pişiyor bu hamurlar. Bizim unlara göre, normal unlara göre glutensiz unlar birazcık daha geç pişiyor. Her şeyi daha geç pişiyor glutensiz unun. Bunu böyle kapatacağız ve daha sonra şuradan alt üst ayarına getireyim. Bu şekilde yanık bir şekilde duracak. Daha sonra bunlar kabardıktan sonra 180 dereceye açacağız. Hamurların kabarmasını size göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi hamurlarımız, ekmeklerimiz pufuduk pufuduk mayalanmışlar. Hemen hemen iki katına kadar çıkıyor böyle. 50 derecelik önceden ısıtılmış fırında bir yarım saat kadar beklettik. Mayalanması bittikten sonra fırınımızı kapatıyoruz ve 180 dereceye ayarlayıp bir 40-45 dakika kadar pişmesini bekliyoruz. 45 dakikadan sonra pişip pişmediğini kontrol ederek alıyoruz. Çok mayalı, kabarık bir hamur olduğu için içi biraz geç pişebiliyor çünkü. Bir kürdan yardımıyla pişip pişmediğini test edeceğiz. Ondan sonra çıkartıp afiyetle yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Tam 40 dakika sonra ekmeklerimize bakıyoruz. Şöyle bir kürdan testiyle deniyoruz ve gördüğünüz gibi bir şey yok. Ekmeklerimiz pişmiş. Bunları alacağız ve bir müddet dinlenmeye bırakacağız.
Üstünü temiz bir bezle örtüp biraz dinlendirdikten sonra dilimleyip daha sonra derin dondurucuya atacağız ve kullandıkça çıkartacağız. Çünkü bu çabuk bayatlayan bir hamur olduğu için uzun süreli dayanamayabilir. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Son görüntüsüyle görüşeceğiz inşallah. Pufuduk pufuduk, güzel mayalanmış bu kalınlıkta ekmekler elde ediyoruz. Bu ekmeği sadece şöyle keserek, daha çok sıcak gördüğünüz gibi harika bir ekmek. Biraz dinlendikten sonra dilimleyip şu an size göstermek için içini de kestim. Dilimledikten sonra servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.